Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu evi yapacağım. Modern ev. Şimdiden söyleyeyim. Bu ev ben Garbarius'tan gördüm. Şu evi hatırlayanlar bilir. Onu da ondan gördüm. O da başka bir kanaldan görmüş. Öncelikle bunu söyleyeyim. O sıkıntı çıkmasın. Evet. İlk önce malzemeleri söyleyeceğim. Bir adet cam levha, bir adet meşe kapı, bir adet merdiven, bir adet gri beton, bir adet kuş ağacından kalaslar, bir adet kuvars bloğu. Şimdi hemen başlayalım. Kuvars bloğundan 7 blok çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi hemen bir blok atlayıp yanına 7 blok çıkıyoruz. Şuradan kapatıyoruz. Şurayı da şöyle yapıp şöyle kapatıyoruz. Çünkü ileride göreceksiniz o alt dizayn için çok şey olacak. Önemli bir yer. Şimdi burası değil, tam çaprazına 3 sol, 3 yukarı, 3 sağ, 3. Doğru yaptıysanız böyle gözükecek. Şöyle olacak. Hemen şuraya da koyuyoruz. Sonra burayı 5 blok getireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar, kanalıma abone olun demeyeceğim. Olan olur zaten. 50 abone bana yeter. Zaten ama dünkü attığım videoda da demiştim. Abone almak için, çok izlenmek için atmıyorum. Sıkılıyorum. Yapacak aktivite olmadığı için atıyorum. Her neyse, 5 blok böyle doldurduktan sonra buraları buraya da cam. Simetrik arkadaşlar kesinlikle. Sonra bunun şu kuvarstan yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Buraya değil, onun çaprazına koyuyoruz. Yine 7 blok çıkıyoruz. Tamam, şöyle.
Şurayı şimdilik kalsın arkadaşlar. Oraya sonra koyup koymayacağımı kararlaştırırız ki koyuyoruz tam şimdi. Buraya da koyuyoruz. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur çünkü şu anda heyecandan unuttum. Neyse. Kuvars bloğunu alıyoruz ve şu köşelere koyarak 7 blok da çıkıyoruz. Üstten birleştiriyoruz. Buraya da böyle. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar ayrıyeten bu videoda ayrıyeten bir de hayvanlar için, zombiler için bir tuzak göstereceğim sizlere. Yani insanda da oluyor da insan kırar yani. Her neyse sonra ona geliriz. Arkadaşlar bitirdiyseniz böyle tam bunu yaptıysanız böyle gözükecek. Hemen ben de saatten gün doğumunu yapıyorum. Ben de diyordum yağmur ne zaman gelecek? Evet. Şimdi giriş yapacağız arkadaşlar. Heyecanım çok fena arkadaşlar. Aynen çok fena. Her neyse. Şimdi burası evimizin girişi olacak. O yüzden buraya tam buraya iki tane blok bak. Bir blok boş kalma vasıtasıyla koyuyoruz. Şurayı da böyle kalacak arkadaşlar. Daha sonra bunları kırıyoruz. Sonra burayı kırıyoruz. Arkadaşlar nasıl koyduğumuzu anlatmıyorum. Daha sonra bakın. Buraya merdiveni koyuyoruz. Aa, çıkamıyorum. Ben niye çıkamıyorum? Dur. Şu an çıkamıyorum. Tamam, şöyle. Arkadaşlar evin dizaynını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şunu da göstereyim. İstediğiniz kapıyı da koyabilirsiniz. Ha bu arada videonun başında hani malzemeler gri beton demiştim ya. İşte eski sürümdeyseniz gri betonunuz yoksa Hemen göstereyim. Beton tozu. Beton tozu kullanacaksınız arkadaşlar. Kil değil bunun büyük adı bilgisayardaki herhalde yani. Direkt şunu basalım. Ama şu düşüyor ya. Yok yok. Herhalde telefondan da öyle bu sürümde oynarsınız herhalde. O yüzden. Arkadaşlar, evimiz böyleydi. Bakın aynısı. Şimdi ise sizlere tuzağı göstereceğim. Aslında iki tane tuzak göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar, bunları bir atalım. Pratik açılsa keşke hepsi ya. Evet. Şimdi <coughs> pardon. İhtiyacımıza yarayacaklar bir adet anakaya, bir adet çim blok, eğer yanlış yeri kırarsanız doldurun diye. Bir adet çim blok, bir adet anakaya. Bir adet yapışkanlı pistol ve bir adet de ağırlıklı basınç plakası. Evet. Şimdi 3 tane böyle kırıyorsunuz. Sonra şuraya atlıyorsunuz. Şuradan 3 tane kırıyorsunuz. Sonra şuradan 3 tane kırıyorsunuz. Ve daha sonra buradan 3 tane kırıyorsunuz. Şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Köşeli, köşesiz. Daha sonra buraya yapışkan pistolü koyuyorsunuz. Bunu da kendim yapmadım. Bunu da kendim yapmadım arkadaşlar. Bunu da bir tane YouTuber'dan gördüm ama adını unuttum şimdi. Basit ya, zaten yaparsınız. Daha sonra şöyle kırıyoruz. Kıramasınlar. İnsan da yaparsak survival. Sonra 1, 2, 3, sonra şöyle Arkadaşlar normalde tamam diyeceksiniz şunları survival'da kırarlar ne falan. Onu kırana kadar siz öldürürsünüz insanları. Biraz da öyle düşünün. Her neyse. Şimdi basınç plakasını alıyoruz. Her köşeye koyuyoruz. Bir tek ortaya koymuyoruz. Ortaya koysak da zaten bir işe yaramıyor. Çok güzel. Ben buradan nasıl çıktım? Şunu kırayım bir seferlik. Evet böyle. Deneyelim arkadaşlar. Hemen. Yumurta nerededir? Bir tane. Ya direkt inekten gösterelim ya. Koyduk. Gördüm. Buradan asla kırmadığı müddetçe çıkamıyor. Zaten hayvanlar ve zombiler kıramaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanı boş ama çıkamıyor yani. Çıkabilir gibi gözüküyor ama çıkamıyor. Hadi. Baksanıza. Bir ikincisine geçelim arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınıza yapın. Arkadaşlarınıza ya da hayvanlara yine yapabilirsiniz. Bunun için survival'da sonsuz haritada yapın. Düz haritada zaten çok belli olur. Ama ben düz haritada göstereceğim. Ama dediğim gibi survival'da oynarken arkadaşlarınızı fakeleyebilirsiniz. Yani kim istemez ki fakelemeyi. Bu kadar yeter. Şimdi şurayı kırıyoruz. Burayı böyle kırıyoruz. Sonra bir tane pistol, bir tane çim, pardon, şuraya koyuyoruz. Aynen. Sonra dağın burada olduğunu düşünürsek işte. Ve bir tane, ben kör oldum. Aynen ben kör oldum. Nerede?
Aha. Bu olmaz. Şurayı kapatabiliyorum ya. Yok, anca bu kadar. Arkadaşınız geliyor buraya. Siz kapatabiliyorsan kapatırsınız. Basıyorsunuz düğmeye. Ve oluyor. Şu ağacı geliştirelim. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. He, bakın demiyorum size. Aha, çıktım lan. Buradan geçersem çıkabiliyor muyum? Ha, bak buradan çıkılıyor. Şey. Abone olun, like atın demiyorum. İsteyen atar zaten, istemeyen atmaz. Kendi kararınız. Videom bu kadardı. Daha fazlası için akşam bekleyin. Hepinize bay bay.